Merhaba. Bugün masalın eksik yüzünde kadına yönelik şiddetin eksik yüzü diyebileceğimiz bir konu var. Belki duyanlarınız oldu, belki ilk defa burada duyacaksınız. Flört şiddeti diye bir şey var. Flört şiddeti yeni yeni konuşulmaya başlayan ama ilişkilerin çekirdeğini oluşturması bakımından üzerinde önemli durulması gereken bir konu. Uçan Süpürge Vakfı'ndan Cemre Öztoprak'la bugün bu konuyu konuşacağız ama önce konuğumuzu tanıtayım sizlere. Cemre Öztoprak, psikolojik danışman, Ankara Üniversitesi mezunu ve İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi'nin mültecilerin güçlendirilmesi odaklı saha projesinde de psikososyal danışman olarak çalışıyor. Özellikle de kadın ve kız çocuklarıyla birlikte. Ve şu an Uçan Süpürge Vakfı'nda genel koordinatör kendisi aynı zamanda. Burada toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı çalışmalarını sürdürüyor. Aynı zamanda Kadın Dayanışma Vakfı'nda şiddete uğramış kadınlar için gönüllü psikolojik destek de sağlıyor. Ve Kadın Öz Savunma Akademisi'nde psikososyal destek grubu koordinatörlüğünü sürdürüyor. Uzmanlık alanları toplumsal cinsiyet farkındalığı, psikolojik ilk yardım, ilişki terapisi ve cinsel terapi.
Evet.
Teşekkürler Cemre geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Uzmanlığından yararlanmak heyecan verici olacak. Bugün flört şiddetini konuşalım ama daha sonra göçmen kadınların maruz kaldığı koşullar üzerinde de konuşmak isteriz doğrusu.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Evet, şimdi kadına yönelik şiddetin tek bir boyutu olmadığını, yani ilk akla gelen fiziksel şiddet olmadığını zaten hep söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da artık insanlar biliyor.
Hı hı.
Bunun para vermeme şeklinde finansal şiddet, maddi şiddeti var.
Hı hı.
Aşağılama, kişiliksizleştirme boyutu var.
Hı hı.
Ve başka pek çok türü sayılabilir. Bunlardan birisi de şiddet genellikle kadın ve erkek arasında bir ilişki, kurumsal bir ilişki başladıktan sonra yaşanan bir şey olduğu varsayılabilir.
Hı hı.
Oysa ki daha çok başında aşk denen o duygusal ilişkinin çok başından itibaren aslında kadın erkek ilişki dinamiğinin bazı bileşenlerinin hemen harekete geçtiğini görüyoruz.
Hı hı.
Şiddet bunların dışında değil.
Evet.
Nedir flört şiddeti sevgili Cemre?
Şöyle aslında sizin tanımladığınız gibi bizim çoğunlukla ergenlik ve beliren yetişkinlik dediğimiz yani 13-25 yaş aralığını kapsayan dönemde yaşanan ilişkileri baz alıyor flört ilişkisi. Ve bu dönemde farklı boyutlarıyla kimi zaman bitmiş bir ilişki, kimi zaman süregelen bir ilişkinin içerisinde yaşanan sosyal, psikolojik ya da duygusal, bazen fiziksel, cinsel veya dijital yollarla yaşanan bir şiddet türünden bahsediyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi farklı biçimlerde kendini gösteriyor. Sadece kadına yönelik şiddet değil, bir toplumsal cinsiyete dayalı şiddetin bir versiyonu, bir biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Her tür ilişki türünde de kadınlar ya da erkekler ayırt etmeksizin karşılıklı olarak maruz bıraktığımız ya da maruz kaldığımız bir şiddet biçimi aslında.
Evet ve çok da farkında olmadan yaşanan, çünkü dijital olması yönünden de söz ettiniz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sosyal medya, dijital etkinlik hepimizin içinde olduğu ve farklı mecralarda etkin olduğumuz bir alan ve şiddet bu mecralara aslında son derece içkin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Küfür boyutuyla, aşağılama boyutuyla, nefret suçu boyutuyla pek çok açıdan bununla mücadele ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Flört şiddetinin dijital kısmı da onun içinde aslında bazen görünmez bile olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani dünyada, sosyal medyada pek çok kötü kötü, çok böyle nefret suçuna ilişkin, ırkçılığa ilişkin pek çok şiddet türü daha büyük yaşanırken iki gencin arasındaki dijital flört şiddeti görülmeyebilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden dilerseniz hazır söz de buradayken dijital olarak nasıl oluyor bu iş?
Olur. Hı hı.
Ondan devam edelim.
Oradan tabii başlayabiliriz bu kısımdan. Aslında sizin de belirttiğiniz gibi giderek sosyalleşme biçimi artık biraz daha online arkadaşlık siteleri ya da farklı mecralar, sosyal medya üzerinden ilişkiler başladığı için birazcık sosyalleşme aracı biraz da flört ilişkilerinin başladığı yere dönüştü online mecra. Bu kimi zaman dediğim gibi sosyal medya araçları, kimi zaman farklı arkadaşlık siteleri şeklinde de olabiliyor. Şimdi bu süreçte özellikle de pandemi döneminde biliyoruz ki dijital şiddet daha fazla arttı.
Hı hı.
Çünkü sexting ya da doxing diye ifade edebileceğimiz devamlı kontrol, gözetim ya da telefon üzerinden, dijital araçlar üzerinden devamlı birbirine mesajlar atmak, farklı şekillerde beklentilere girmek ya da daha cinsel boyutuyla bunun dijitalde yaşanması dijital şiddetin farklı boyutlarını ortaya çıkaran bir şey. Sizin de belirttiğiniz gibi en hala şiddet olarak adlandırmadığımız bir kısım çünkü çok görünür değil.
Hı hı.
Ama verilere göre kadınlar ne yazık ki bunu çok daha fazla yaşıyorlar ve alınan dijital araçlar üzerinden alınan tehditler kimi zaman, sınırlamalar, devamlı kontrol ya da GPS gibi farklı cihazların birbirine gizli bir şekilde eklenmesi. Aynı zamanda birbirlerinden şifre istemek, bunu bir güven göstergesi olarak sunmak ya da beni seviyorsan mutlaka ortak bir hesabımız olmalı ya da şu fotoğrafı paylaşmalısın, bunu paylaşamazsın gibi sosyal medyasını yönetmek ya da ona bir şekilde müdahale etmek dijital şiddetin farklı boyutlarını oluşturan bir şey aslında. Bunu bazen dediğim gibi bir sevginin bir versiyonu, bir biçimi ya da güvenin bir göstergesi gibi gözlemliyoruz ya da görebiliyoruz ya da böyle algılıyoruz.
Daha doğrusu böyle lanse edildiğini görüyoruz diyelim.
Bu şekilde. Evet. Evet. Hı hı.
Aslında taraflardan birinin ya da her ikisinin de kendi kişilik bütünlüğünü kaybetmesi sevginin bir göstergesi olmasa gerek.
Hı hı. Aynen. Değil.
Çünkü o ilişkiyi oluşturan iki ayrı bütündü.
Tabii ki. Hı hı.
O bütünler bütün olma niteliğini kaybederse geriye Bir tane bütün etmeyen garip bir ilişki ağı kalıyor, değil mi?
Hı hı. Tabii. Evet ki çok da küçük yaşlardan bahsediyoruz. Henüz o bütün olma sürecinin de çok başı bir dönem olduğu için özellikle de ergenlik çağı dönemi.
Üstelik.
Bunları henüz düşündüğümüz, ben kimim dediğimiz bir dönemi yaşadığımız için o yaş aralığında bunlar çok daha fazla yaşanabiliyor. Özellikle de bu mahrem alanların ortadan kalkması, sınırların bir şekilde ortadan kaldırılması gibi.
Evet. Bu benim mahremiyet alanıma bir saldırıdır düşüncesinin gelişebilmesi için genç kadında herhalde ailenin, sosyal çevrenin, okulun, arkadaşların ve tabii ki basın, yayın, medyanın çok önemi olsa gerek.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii ki.
Onları baş başa bıraktığımızda, çünkü orada ikisi de büyüme çağında olan iki genç bu anlamda hatalar yapabiliyorlar.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Evet. Öyle.
Evet, dijital flörtün dijital boyuttaki şiddeti dışında başka neler olduğunu söyleyebiliriz?
Hı hı. Hı hı. Fiziksel flört şiddeti boyutu da var ne yazık ki. Aynı aile içi şiddetin de fiziksel boyutu olduğu gibi. Bu farklı biçimlerde olabiliyor elbette ama zaten en başta da ifade edildiği gibi direkt olarak bir fiziksel bir temasa dayalı, bir saldırıya dayalı her türlü davranışı kapsayan bir boyut.
Hı hı.
Bu kimi zaman bir saç çekme şeklinde de olabilir. Şiddete direkt fiziksel dayak gibi ya da bir yere bir vücuduna zarar verecek, yara verecek, yara oluşturacak bir şeyde müdahalede bulunmak gibi karşımıza çıkabiliyor.
Kötü el şakaları da bence fiziksel şiddet sayılabilir.
Tabii tabii, tabii ki.
Yani münasebetsiz böyle vuruyor mu vurmuyor mu belli değil.
Hı hı. Evet,
Hani seviyor mu dövüyor mu belli değil, değil mi?
evet.
Onlar da evet, yani sanki sevgi gösterisi gibi yapılan her şey, orada da beden bütünlüğüne bir müdahale var, değil mi?
İttirmek gibi özellikle. Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii. Ya da sürekli yani yanaklarını sürekli sıkmaya kadar olabilir. Çok sıkıştırmak, sürekli sarılmak da bu kapsama giriyor aslında.
Evet. Değil mi?
Hı hı.
Bunaltmak yani bir anlamda sevgiyle bunaltmak.
Tabii. Elbette.
Aslında onun arkasında başka bir tatminsizliğin ifadesi var.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Bir başka boyutu da belki de en önemli kısım, özellikle de bu yaş aralığı için sosyal flört şiddeti.
Hı hı.
Çünkü bu yaş aralığında artık hani ailemizden biraz uzaklaşıp akran ilişkilerine daha önem verdiğimiz, yakın çevremize daha çok baktığımız ve sosyalleştiğimiz bir dönem aslında. Ama örneğin partnerlerimiz tarafından, işte o an ilişki yaşamayı seçtiğimiz kişiler tarafından devamlı benimle birlikte olmanı istiyorum, bana yeteri kadar vakit ayırmıyorsun ya da benden değerli mi lafları üzerinden, söylemleri üzerinden sıklıkla yanında olmasını isteme ya da sosyal ortamda bir başkasıyla birlikteyse onu kötü hissettirecek mesajlar atmak, işte niye benimle birliktesin ve değilsin ve onlarla birliktesin gibi. Başka bir ortamda sosyal ortamını kısıtlamak, yalnızlaştırmak ve sosyalleştiği anlarda kendini kötü hissettirmek, huzursuzluk hissini ortaya çıkarmak ya da onu tetiklemek sosyal flört şiddetinin en belirgin özellikleri aslında.
Hı hı.
En kritik ifade de yalnızlaşma.
Yalnızlaşma, evet. Bu gerçekten çok sık görülen bir şey.
Evet.
Sosyal flört şiddeti dolayımındaki ilişki dengelerinin değişmesi.
Hı hı.
Bu her iki taraf için de geçerli ama benim gözlemlerime göre kadın tarafı tatmin olduğu bir ilişkiyi bulduğunu düşündüğü andan itibaren, özellikle de daha ilk gençlikte, üniversite çağında vesaire, önceliği oraya vermek ve eğer bir yakın kız arkadaşı grubu varsa onu hatta terk etme yönünde tercihleri olabildiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Olabiliyor. Evet.
Bu sanıyorum insanın ihtiyaçlarının sıralamasıyla ilgili bir konu.
Hı hı. Tabii.
Sevilme, onaylanma ve dolaylı olarak cinsel ihtiyaçlar arkadaşlık, dostluk ve diğerinin biraz önünde olduğu için, onun insan ruhundaki tatmini daha yüksek olduğu için bir tercih sebebi olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu seyircilerimiz içinde de yaşayan olmuştur. İlk gençliğinde çok hoşlandığı bir sevgili bulduğu zaman kız arkadaşı grubunu terk eden kadınlar.
Mutlaka evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Olabiliyor.
Erkekler erkek arkadaşı grubunu pek terk etmiyorlar kadınlar için ama kısıtlamalar olabiliyor.
Hı hı. Bazen kısıtlamaya gidebiliyorlar. Hı hı.
Evet.
Ama bunun şu boyutu da var. Yani aslında hani kadın erkek diye çok ayırarak bunu değerlendirmek çok doğru olmayacaktır. Çünkü akran baskısı çok etkiliyor.
Hı hı.
Ama işte eğer aile ortamında da şöyle bir ortamda büyüdüysek, işte eğer ödül ceza sistemine dayalı bir ebeveynlik biçiminden geçtiysek, yani eğer bunu yaparsan seni seveceğim ya da bu şekilde ödüllendireceğim, bunu böyle hak edeceksin üzerinden yetiştirdiğimiz bir dönem söz konusuysa çocukluğumuzda, bu algıyla büyüdüğümüz için gençlik dönemindeki ilişkilerimizde de beni sevmesi için onun istediği gibi davranmalıyım algısı biraz besleniyor. Bu birazcık da hani ailemizin bize yansıttığı bağlanma biçimi, onlarla kurduğumuz güven ya da kuramadığımız güvenin bir yansıması olarak da karşımıza çıkıyor aslında.
Çok doğru, çok doğru. Yani siz daha iyi bilirsiniz bir psikolojik danışman olarak çocukluk çağı, değil mi?
Hı hı. Tabii. Hı hı. Çok etkiliyor.
0-6 yaş arası zaten bir ayrı etkili, ergenlik ayrı etkili.
Hı hı. Evet.
Ailede alamadığımız sevgiyi, onaylanmayı aile dışına çıktıktan sonra hayatımız boyunca üstelik arıyoruz, değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet ve ne yazık ki hani mesela sıklıkla söylenir 15 yaşındasın neden mutsuz olduğun bir ilişkiyi sürdürüyorsun diye. Hani seni bağlayan hiçbir şey olmadığı halde. Bunu sürdürülmenin bir sebebi de biraz bu. Yani başka türlü beni seven biri olmayacak ya da başka türlü beni kabul eden biri olmayacak algısı da olabiliyor.
Evet, dolayısıyla ebeveynler bu konuda algıda, çok şey olmalı, uyanık olmalı.
Evet. Tabii. Hı hı.
Çocuklarının son derece anlamsız ilişkilerde yitip gitmemesi için, gitmemeleri için aile içindeki sevgi, onaylanma gibi duyguların, tavırların çok belirgin olması gerekiyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet. Tabii özellikle de güven duygusunu güçlendirmek en önemli kısım bence. Hı hı.
Kesinlikle, evet.
Dijital şiddet dedik, fiziksel şiddet dedik, sosyal flört şiddeti dedik.
Hı hı. Evet. Bundan sonrası da çoğunlukla sosyal şiddetle çok ilişkili olduğu için psikolojik flört şiddeti ya da duygusal flört şiddeti de bunun bağlamında olabilir.
Şiddet alt başlığı.
Yani bir sonraki başlık olarak ele alabiliriz.
Evet.
Bu çok farklı şekillerde yaşanabiliyor. Aşağılamak, aralarındaki bir gizli bir bilgiyi bir başkasına taşımak ya da bir şekilde küçümsemek, özellikle de arkadaş ortamında bunu bir başkasının yanında yapmak, lakap takmak, onu yetersiz ya da bir şekilde küçük hissettirecek her türlü davranış, tutum, bazen bir bakış da olabiliyor bu.
Evet.
Bunların hepsini kapsıyor ve en az farkında olduğumuz kısım.
Bazen sadece Evet, bazen sadece gülmek bile.
<laughs> Evet.
Yani söylediği bir şeye, çünkü mizah içinde eleştiri barındırır.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir şeye güldüğümüz zaman aslında örtük bir biçimde onu aşağılıyor, alay ediyoruzdur bir bakıma da.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Karda düşen insana gülmek gibi.
Hı hı.
Yani orada bir durum komiği vardır ama aslında düşen biz olmadığımız için biraz ona güleriz.
Doğru. Hı hı.
Şimdi ilişkilerde de birinin söylediğine birisi gülüyorsa bu aslında bir aşağılama, onun zekasını, bilgisini küçümseme belirtisi de oluyor, değil mi?
Hı hı. Tabii. Tabii. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Yani neden gülüyorsun sorusunu uyandıracak.
Bir de bunu anlamak biraz zor oluyor çünkü kişi hep önce kendini sorguluyor. Yanlış mı anlıyorum?
Hı hı.
Herkes böyle şeyleri yaşıyor. Kim yaşamıyor ki? Gibi bir yerde çok sorguladığı için, acabalar çok olduğu için ya da zatenler, bunu fark etme süreci biraz daha uzun olabiliyor. Hem evli çiftler için de geçerli, flört ilişkileri için de geçerli aslında.
Evet, doğru. Şimdi tabii flört şiddetini her iki taraf açısından da çok ayırt etmeksizin konuşuyoruz. Gayet olması gerektiği gibi.
Hı hı.
Ama şu konuda bir soru sormak isterim.
Tabii.
Şimdi erkeklerin, erkek tarafının daha kontrolcü olduğu, işte siz söylediniz, uygulamalar yükleyerek telefona takip etmeye varana kadar,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
önceden bu yokken işte yaya olarak takip ediyordu, arabayla takip ediyordu.
Evet.
Şimdi aplikasyonla takip ediyor.
Hı hı.
Yani erkeğin tahakkümkar tarafını nasıl kullandığını biliyoruz.
Hı hı.
Dijital olarak söylüyorum bu flört şiddetinde.
Hı hı.
Fakat daha çok eleştirilen kadınlar oluyor. Çünkü göze daha çok görünür olan kadınların kontrol çabası.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
İşte şu kadar saat oldu, mesaj yazmadın, aramadın, gittiğin yer hakkında bilgi vermedin, yanında kimler var filan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi dışarıdan bakıldığında bu son derece sorunlu, hatta hastalıklı görünüyor kontrolün bu kadarı.
Hı hı.
Fakat ben bunu hatırlatmak ve size soru olarak sormak isterim ki, kadınların pek çoğunun böyle görünmesinin sebebi, muhatabı olan, partneri olan erkeğin sevgi ve arkadaşlık öncelikli olmak üzere duygusal bir ilişkinin tüm bileşenleriyle ortaya konmadığı için bilgi saklaması, şüphe uyandırması, yani karşı tarafın mahremiyetini
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii olabilir. Hı hı. Hı hı.
müdahalede bulunurken kendi mahremiyetini koruma yönünde duyarlı olması yüzünden böyle olduğunu ve aslında bazı kadınların bu kadar sorunlu bir kontrol etme çabasının erkeklerden kaynaklandığını zannediyorum ben.
Hı hı. Evet. Tabii. Hı hı.
Doğru mu?
Ya büyük bir oranda doğru aslında. Çünkü işin arka planında birazcık da şey var. Gerçekten de hani kontrol etme çabasının arka planında bazı öğrenilmiş şeyler de var elbette. Ama bir boyutuyla duygu ve düşüncelerimizi nasıl yansıttığımız ya da ilişkideki ihtiyaçları ne kadar karşıladığımız ön plana çıkıyor. Eğer yeterince duygular paylaşılmıyorsa, karşılıklı bir paylaşım genel anlamda söz konusu değilse ve o sevgi duygusu beslenmiyorsa, karşıdaki insanın devamlı merak etme, sorgulama ya da devamlı kontrol etme ihtiyacı da biraz istemsiz bir şekilde gelişecektir. O yüzden belli noktalarda bu yaklaşım da doğru diyebilirim.
Evet. Peki çok az vaktimiz kaldı. Şöyle bir toparlayalım mı?
Hı hı.
Yani neleri gördüğümüzde bu flörtte, bu ilişkide şiddet var diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bir toparlayalım isterseniz.
Tabii. Yani gerçekten içinde zaten geçen, aslında geçen cümleleriniz varsa ya da mesela ilişki dediğin, erkek dediğin, kadın dediğin böyledir. Zaten bu böyle değil mi gibi.
Kategorize edip kişiselliği yontmak.
Aynen. Evet.
Evet.
Ya da işte aslında o öyle değil, o öyle biri değil dediğimiz bu tarz cümlelerimiz çok sık varsa, meli malı, SSA içeren bir koşul, bir kesinlik içeren ifadeleri çok sık kullanılıyorsa karşılıklı olarak, işte bu böyleyse böyle olmalı ya da olmamalı gibi. Bu ifadeler ilişkinin içerisinde çok fazla varsa bunlar çok besleyen şeyler ya da ipuçları, sinyaller olarak söylenebilir. Bir de his olarak da yetersiz hissetme, yalnızlaşma, huzursuzluk hali, daha doğrusu kendini biraz daha zayıf görme hali artmaya başlıyorsa bunlar da aslında bir şeylerin yolunda gitmediğinin gerçek sinyalleri diyebilirim.
Evet. Oysaki tersi olması gerekiyor, değil mi?
Tabii.
O ilişkiden insanın beslenmesi gerekiyor.
Tabii. Kesinlikle.
Kendini yalnız hissetmek değil, tam tersine büyümüş hissetmesi gerekirken böyle olması gerçekten de kişiliksizleştirme, yalnızlaştırma yolunda bir şeyler yapıldığına işaret.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Doğru. Aynen. Elbette. Son olarak ben bir iki cümle olarak da cinsel şiddet çünkü çok atlanmaması gereken bir konu ama belki de başlı başına ele alınması gereken bir konu.
Tabii lütfen. Evet, tabii.
Birkaç cümleyle hani değinmek isterim. Bu yaşlarda çünkü ihtiyaçların da bir kısmı haz arayışı. Bu tabii ki çok ileri düzeyde bir cinsel birliktelikten bahsetmiyorum. Bu bir yere gitmek, göz göze gelmek, platonik bir ilişki de olabilir ama bu bir ihtiyaç. Bu ihtiyaçların karşılanmaması, engellenmesi ya da kötü şekillerde karşılanması kötü şeylere sonuçlandırıp, kötü şeyler şeklinde sonuçlandırabiliyor.
Evet.
O yüzden burada hayır ifadesini çocuklarımıza söylemeyi öğretmek, güven verirken aynı zamanda bir sorun yaşarsan, ters giden bir şey olursa ben yanındayım demek.
Çok önemli. Çünkü hep ebeveynleri de, ebeveyn eğitimlerinde şunu söyledim. 40'lı yaşlarındaki bir insanın paniğiyle 14 yaşındaki bir çocuğun paniği aynı değil. O çok yanlış yerlerde cevabı arar ama siz daha doğru yerlerde ararsınız. O yüzden bu gibi durumların çocuk sizinle paylaşabilirse, kim olursa olsun, kimle yaşarsa yaşasın, sizinle paylaşabilirse bir şeyin önüne geçmek, kötü bir şeyin önüne geçmek çok daha makul. Çünkü o dönemde çocuklar artık geri dönüşü yok. Çok kötü bir insanım ben ya da ona güvendim, kötü, suçluyum ben gibi algılara bürünebiliyorlar. Hani bu noktada hem çocuklara hayır demeyi öğretmek, düşüncelerini ifade etmeyi göstermek hem de o güveni aşılamak çok önemli ki riskli davranışlar olmadık zamanlarda ortaya çıkmasın. Bu da en riskli boyutu aslında.
Evet, bu da güzel bir katkı oldu. Bunu da eklememiz iyi oldu. Çok teşekkür ediyoruz Cemre Öztoprak.
Ben teşekkür ederim.
Flört şiddetini konuştuk bugün. Yalnızca dijital olabileceğini varsayarken aslında fiziksel, sosyal ve cinsel olarak farklı türleri olduğunu da görmüş olduk. Tekrar teşekkür ediyoruz Cemre Öztoprak'a.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.